Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden 1 Mayıs 2025 arkadaşlar. Arılığıma geldim. Şöyle çok güzel bir hava var. Hafif açtı. Bir haftadır yağıyor. Yoğun bir şekilde güzel yağış aldı bölgemiz. Böyle Karadeniz havası gibi oldu. Güneşi göremez olduk. İnşallah bahar çok güzel olacak. Fırsat buldum. Arada hafif çiliyor. Besleme yapacağım. Çünkü besleme yapmazsak doğada hiçbir şey yok. Yayla kesimdeyim ben. 1500-1600 rakımlar. O yüzden beslemelerimize devam edeceğiz inşallah. Şimdi geçen haftadan, yani ayın 26'sında şöyle burada bir tane arım vardı. Şu üzerine açtığım arı ana kaybetmişti, emzik çevirmişti. Bunun arılarını 3 tane arıya takviyeledik. 3 tane cansız arımız vardı, onlara verdik. Değerli arkadaşlar yorum yapmış. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Bir bakacağız bakalım. Kimi anayı keser demiş, kimi kendi önerilerini sunmuşlar. Herkesin önerilerini okudum, görüşlerini okudum. Böyle yorumlar yaptık sıra güzel oluyor. Tartışıyoruz böyle. Yorumları okuyan arkadaşlar da fikir ediniyor. Olumlu olumsuz yorum yapan herkese teşekkür ederim. Şimdi arımızın başına geçelim. Arka tarafı seri bir şekilde bitirdim. O ileride de var iki tane arım. Ona bakmadım. Çünkü hava çileştiriyordu. Hafif açıyor gibi oldu. Bir video çekeyim dedim. Analarına bakalım. Analarını kesmiş mi? Kesmemiş mi? Durumu nedir? Hep beraber bir bakalım inşallah. Şöyle kameranın karşısına geçeyim. Bir değerlendirelim bakalım. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Şöyle bir sakinlik var. Şöyle bu sakinliğe bakılırsa ana yok gözüküyor ama bakalım. Havadan dolayı da olabilir. Bir bakalım inşallah kesmemiştir. Böyle normal gözüküyor her şey. İnşallah bir problem yoktur. Şöyle devam edelim. Traktör geçiyordu. Sesini almaması için kapattım. Kaldığımız yerden devam edelim. İnşallah bir problem yoktur. Bakalım. Anasını göreceğiz. Zaten boyadık anasını. Dumanımızı verelim. Yani güzel, tamam. Anası var gibi gözüküyor.
Böyle devam edelim. Bir karıştıralım ufaktan. Normalde bu havada karışmaz ama merak ettim. Ana arı zaten boyalı. Pat diye göreceğiz. Zaten ana arıyı kestiyse hemen emzik çevirmeye başlamıştır. Yoğunluk güzel. Arı çünkü araziye uçmuyor. Hepsi kovanda. Hafif çiliyor hava. Göremedim. Anayı kesmiş. Anayı kesmiş arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Bu kovan anayı kesmiş.
Kapatalım. Diğer iki kovanımıza bakalım hemen. Bunu birer çıta olarak takviye vereceğiz artık. Anayı kesmiş. Hatta sarı boyalı belki buralarda da olabilir diye baktım ama görmedim. Anayı kesmiş. Çünkü arı çok zayıftı. Şansına dedik vermiştik. Öbür iki tane arıya da bakalım. Anayı kesmiş mi? Tabi böyle böyle tecrübe ediyoruz. Bu kovanımıza da bakalım. Bunların şerbetini verdim. Sadece anayı kesmiş mi kesmemiş mi ona bakacağız. Fazlalık çıta gözüküyor. Onları daha sonra da alabilirim. Bugün hava çok şey, arıyı fazla karıştırmak istemiyorum. Canlılığı güzel. Bir bakalım. İnşallah kesmemiştir. Günlük var. Anayı da gördük mü problem yok. Böyle anayı göstermemiz lazım. Petek fazla gözüküyor. Bu petekleri daha sonra toparlayacağız. Evet, anayı gördük. Anayı kesmemiş. Şöyle ikinci kovanımızın anası duruyor. Bunu oraya götürüp tekrardan memelerini bozup bu kovanı o kovanın yerine koyacağım. Veya işi hiç riske almayacağız. Birer çıta takviye yapacağız. Gene kesebilir.
İkinci kovanımızın anası duruyor. Üçüncü kovanımıza bakalım seri bir şekilde. Yorumlarda arkadaşlar birinci kovan mutlaka keser demişti. Dediği gibi birinci kovan anayı kesmiş. Şimdi ikinci kovanımıza bakalım. İkinciye baktık, üçüncüye bakacağız. Bir de bu kovanımızın anasını kontrol edelim. Şöyle bakalım bir. Hareketleri güzel. Bu da kesmemiş gibi duruyor. Dumanımı getireyim. Az önceki kovanı bakayım. Evet, bu kovanın anasını kesmemiş. Günlük gözüküyor. Ana arıyı da göreceğiz, göstereceğiz. Ana arısını görelim. Evet, ana arısı burada. Birinci kovanın mevcutu azdı. Tabii petekleri bu kovanlara verdiğimizden tarlacı da ona gitti. Kovan da farklı bir kovandı. Kokusu da değişti. Arılar da zaten hırçındı, saldırgandı. Bir şekilde onu kesmiş. Hatta bu peteği de yanaştıralım. Yanaşık dursun, mevcudu güzel gibi.
Şimdi arkadaşlar, yaptığımız uygulamada ilk baştaki ana kovanın yerine koyduğumuz zayıf kovanın anasını kesmiş. Diğer iki tane anada problem yok. Şimdi ne yapabiliriz? Bir ilerideki arımın çıta sayısı fazla, mevcudu çok az. Onu anasını kafese koyarız, iş garanti olsun diye. Öbür arının memeleri bozarız. Kovanı oraya götürürüz. Bu petekleri de katatmada kullanırım. Çünkü elimde fazlalık petek olacak. Katatmam gereken arı var. Katatarken direkt yavru petekleri kullanırız. Bu petekleri orada değerlendirmiş oluruz. Anayı kafese katıp kafesli bir şekilde veririz. Zaten 2 gün yağış var. 2 gün sonra gelir kafesi açarız. İşi riske almayalım. Daha önceden de anayı kafesle koysak olacakmış. Bir tane anamız gitti. Zaten o analar günü kurtarmak içindi. Zaten öldürecektim. Anayı değiştirecektim. Günü kurtarsın diye kullandık zaten söylediğim gibi. Yapacak bir şey yok. Ayın 15'i gibi ana arı üreteceğim. O yüzden ana arıyı o ayın 15'ine kadar kullana duracağım. Şimdi kafese katıp ana arıyı o arımıza verelim. Malzemelerimi ayarlayayım. Videoyu durdurayım. Tekrar kovanın başına geçtiğimde başlatırım. Şimdi yapacağımız işlem bu kovanın mevcudu çok az. Bunu öbür tarafa götüreceğiz. Yavrusuz petekler ararız. Gerekirse bunun yavru peteklerini ona veririz. Yavrusuzlar arısını çırparız. Kovanda durur. Daha sonra kullanırız. Kovanlığımda her ihtimale karşı malzeme bulunuyor. Ana arı kafesim var. Kafesle vereceğim. Kabullendireceğiz artık. Şöyle kovanımızın başına geçelim. Öbür arımızı getirelim buraya. Ana arısını kafese koyup buna verelim. Arkadaşlar ana arıyı kafese koydum. Şimdi başına geçelim. Ana arımızı şuraya koyalım. Üstüne kapağı kapatalım. Yan tarafı kovandaya getirdim. Yavrusuz petekleri toplayacağız. Ana arıyı ortaya vereceğiz. 2 gün sonra açacağız. Bu kasnak sonda durak olsun. Bakalım bu yavrusuz. Bunu alacağız. Bunda az yavru var.
Bunda da yavru yok. Bunu da alacağız. Hafif hava çilemeye başladı. Yapacak bir şey yok. Seri bir şekilde yapacağız. İşi bitireceğiz. Memeleri bozacağız. Memeleri bozduktan sonra şu altta da var. Ana arıyı ortaya vereceğim. Bir de böyle deneyelim. Geçen işi risk almasak olacakmış ama memelerini bozacağız. Günlük bile atmamış. Direkt kesmiş ana arıyı. Yanaştıralım. Bunlar yavrulu. Bu da yavruluydu. Dumanı bir verelim. İki kişi çalışırsak daha güzel olacak ama ikinci bir kişi yok maalesef. Yağmur da gelmek üzere. Seri bir şekilde ana arıyı şöyle ortaya kıstıracağım aşağıya doğru. Burada bunlar bakacak buna. Hafif çiledi yağmur. Seri bir şekilde kovanı kapatmam lazım. Yavruluyu da getireyim. Yavrulu tarafları ön tarafa koyacağım. Ana arıyı tam orta kısma koydum.
Yavrusuz petekleri silkeleyeceğim, alacağım. Son bir tane daha yavrulu var. Onu da alayım. Ana arıyı ortaya sıkıştırdık. 2 gün sonra salacağız. Kovanın içine silkeleyelim. Şerbetini dolduralım. Hemen kapatalım. Bir de bu şekilde deneyelim arkadaşlar. Hafif yağmur geldi. Hemen kovanımızı kapatacağız. Arılarımız içine girsin. Daha sonradan petekleri toplayacağım. Şöyle bunları daha sonra kat atmalarda kullanacağım. Hatta bir tane arım var, kat atılacak. Birini attım. Birini atmadım. Kat atmada kullanırız. Şöyle aynı şekilde bir de bunda kaldı. Ballı polenli, onu da kullanırız. Şöyle arılarını çırptık. Şimdi telefonum ıslanmasın. Kafes de verdik. İlerideki zayıf arının birini. 2 gün sonra kafesi açacağız. Şu kovana da duman sıkacağız. Yan tarafa koydum, uzaklaştırdım kovandan. Ortalık karışmasın diye. Arısını boşaltacağız. Zaten muhtemelen kabul eder. Kafesi açmadan önce de bir bakarız. Emzik falan var mı? Olmadı. Biraz daha bekletiriz. İşi garantiye alırız.
Şöyle arkadaşlar çok güzel yağmur başladı, geliyor. Hemen kovanlarımı toplayacağım. Bu videoda bu kadar olsun. Tekrardan bir başka videoda görüşmek üzere inşallah. Yorum yapalım. Fikirlerimizi, görüşlerimizi, tecrübelerimizi altına yazalım. Yanlışa yanlış diyelim, doğruya doğru diyelim. Öneri sunalım. Böyle olsa daha iyi, böyle olmasa daha kötü gibicesine yorumlar yapalım arkadaşlar. Sohbet tarzında videonun altında konuşuruz inşallah. Videoları paylaşalım, kanalıma abone olalım, destek olalım. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.